Bilgi ağacı paranın kurallarını sunar. Para hayatımızın önemli bir parçasıdır ve onu yöneten kuralları anlamak önemlidir. İster para kazanmaya yeni başlıyor olun, ister yıllardır yönetiyor olun. Aklınızda bulundurmanız gereken bazı ilkeler vardır. Öncelikle her zaman kazandığınızdan daha azını harcayın. Bu, para yönetiminin altın kuralıdır. Ne kadar kazanırsanız kazanın. Kazandığınızdan fazlasını harcarsanız sonunda kendinizi borç içinde bulursunuz. Harcamalarınızın gelirinizden düşük olmasını sağlamak için bir bütçe oluşturmak ve ona bağlı kalmak çok önemlidir. Bu, paradan tasarruf etmenize, borçlardan kaçınmanıza ve mali hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacaktır. İkincisi, geleceğe yatırım yapın. Geleceğinize yatırım yapmaya başlamak için asla erken değildir. Ne kadar erken başlarsanız, paranızın büyümesi için o kadar çok zamanınız olur. Hisse senetlerine, yatırım fonlarına veya gayrimenkullere yatırım yapmak zenginlik kazanmanıza ve finansal geleceğinizi güvence altına almanıza yardımcı olabilir. Ancak, yatırımın risklerle birlikte geldiğini unutmamak önemlidir ve paranızı yatırmadan önce araştırmanızı yapmanız ve profesyonellerden tavsiye almanız önemlidir. Üçüncüsü, mümkün olduğunca borçtan kaçının. Borç engelleyici olabilir ve ödenmesi yıllar alabilir. Kredi kartı borcu gibi gereksiz borç almaktan kaçının ve mevcut borcunuzu en kısa sürede ödemeye çalışın. Borç almanız gerekiyorsa, bunu hızlı bir şekilde ödemek için bir planınız olduğundan emin olun. Ayrıca acil durumlar için tasarrufa öncelik verilmesi önemlidir. Hayat tahmin edilemez ve her an beklenmedik harcamalar ortaya çıkabilir. Gelirinizin bir kısmını acil durum fonuna ayırarak, öngörülemeyen finansal aksaklıklara karşı kendinizi hazırlayabilirsiniz. İyi bir kural, acil durum fonunuzda en az 3 ila 6 aylık harcamaları hedeflemektir. Finansal planınızı düzenli olarak gözden geçirip gerektiği şekilde ayarlamanız da önemlidir. Yeni bir iş veya büyük bir satın alma gibi yaşam koşulları, bütçenizde veya yatırım stratejinizde değişiklik yapılmasını gerektirebilir. Finansal hedeflerinizi düzenli olarak tekrar gözden geçirdiğinizden ve doğru yolda kalabilmek için gerekli ayarlamaları yaptığınızdan emin olun. Gerektiğinde rehberlik ve destek arayın. Parayı yönetmek bunaltıcı olabilir ve yardım istemenizde bir sakınca yoktur. Bir finansal danışmanla çalışmayı veya para yönetimi konusunda deneyimi olan güvenilir arkadaşlarınızdan veya aile üyelerinden tavsiye almayı düşünün. Unutmayın, herkes bir yerden başlar ve özveri ve azimle finansal başarıya ulaşabilirsiniz.
Ayrıca kişisel finans konusunda kendinizi eğitin. Para yönetimi, yatırım ve bütçeleme hakkında çok sayıda bilgi mevcuttur. Bilgi ve becerilerinizi geliştirmek için kitaplar, podcastler ve çevrimiçi kurslar gibi kaynaklardan yararlanın. Bu, mali durumunuz hakkında bilinçli kararlar vermenize ve uzun vadeli başarıya hazırlanmanıza yardımcı olacaktır. Son olarak geleceği planlarken anın tadını çıkarmayı unutmayın. Mali durumunuzdan sorumlu olmanız önemli olsa da, kendinize iyi davranmanız ve emeğinizin meyvelerinin tadını çıkarmanız da önemlidir. Eğlenceli aktivitelere ve deneyimlere bütçe ayırın ve gelecek için tasarruf yapmak ile anın tadını çıkarmak arasında bir denge bulun. Unutmayın, finansal başarı sadece zenginlik biriktirmekle ilgili değil, aynı zamanda tatmin edici bir hayat yaşamakla da ilgilidir. Para birçok insan için stresli bir konu olabilir, ancak bu ilkeleri takip ederek ve kişisel finans konusunda kendinizi eğiterek mali durumunuz üzerinde kontrol sahibi olabilir ve mali hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Sabırlı ve ısrarcı olmayı unutmayın ve yol boyunca aksiliklerle cesaretinizi kaybetmeyin. Sıkı çalışma ve kararlılıkla sağlam bir finansal temel oluşturabilir ve parlak bir finansal geleceğin keyfini çıkarabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olun. Bildirimler için zil simgesine basmayı unutmayın.